Ay bende umut var galiba.
Ay evet, oldu oldu.
Başardım.
Evet.
<laughs> Kalem gibi bir sarma sardım. Vallahi çok güzel oldu ya. Gel bir öpeyim. Oh, evde kalmayacağım için çok mutluyum.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Ay gerçekten kalem gibi.
Şahane oldu.
Aynen. Vallahi bu işin hakkı tabakmış. Elde o sarı bu kadar ince sarılmaz değil mi?
Yok. Yok. Evet.
Kızlar, kenarları kapatıyorsunuz, dört parmağı araya sıkıştırın, yuvarlayın gitsin. İşin taktiği buymuş.
Küçüklükten beri her şeyi öğreneceksiniz, arkanızdan biz gelmeyeceğiz derlerdi.
Peki ince sarma sarmayan kız sarmayı bile bilmiyor ya.
Beceriksiz. Evet.
<laughs> Necla ablamla Leyla annemle birlikte biz şimdi sarmaları saracağız. Güvece koyacağız, odun ateşinde pişireceğiz. Burada zaten benden önce sarmışlar. Lezzetini size anlatamam canlarım. Gerçekten enfes. Peki bunun bu ekşiliği nereden geliyor abla? Limon mu koyuyoruz?
Ee, limon koyuyorsunuz. Buna dizdikten sonra üç dört yerine böyle limon koyuyorsunuz.
Hmm, lokum olmuş, lokum. Edremit Kültür Evi'ndeyim. Edremitli güzel hanımefendiler beni beş çayına davet ettiler. Necla ablam sarmayı da yaptı zaten, hem de güveçte. Burada olmazsa olmazları Edremitli hanımlar anlatsın bize önce. Neler var sofrada kızlar?
Keşkek, pilav, nohut. Bizim olmazsa olmazımız.
Başka ne var?
Karnıyarığımız var.
Karnıyarık da çok severim vallahi.
Evet, e, Edremit mantımız var, kuru mantı.
Oh. Hı hı.
El açma böreğimiz var.
Oh.
Zeytinyağımız, Edremit'imizin höşmerimi var.
Gülay ablacığım, Balıkesir denince benim aklıma iki şey geliyor. Bir zeytin, iki hoşmerim.
Evet.
Bu hoşmerim ne güzel bir tatlıdır ya. Neden hoşmerim?
Bu çok e, güzel bir tatlı.
Hı hı.
E, savaş zamanında, yokluk zamanı köylü geliyor karısına diyor ki hanım canım tatlı istiyor.
Hı hı.
E, yokluk nerede, ne yapacak? İşte evdeki peynirini, irmiğini karıştırıyor.
Hı hı.
Kocasına sunuyor. Hoş mu erim diyor. Hoş mu erim oradan geliyor.
Aa!
Evet.
<laughs> Hoş mu erim?
Hoş merim tatlı. Evet.
Aa, siz der misiniz e eşlerinize öyle hoş mu erim?
Ay İşte o zamanlar tabii.
Sen de Balıkesirli hanımlar der mi normalde de?
E tabii ben, ben, ben ne derim yani, hoşuna gitti mi derim en azından.
Herif hoşuna gitti mi?
<laughs> Hoşuna gitti mi? Evet. <laughs> Veya, veya hanımlar hepimiz e, eşlerimizin gözünün içine bakarız. Hani beğendi mi, beğenmedi mi? E, e, tabii. E, o zamanlar yokluk zamanları.
Aa.
En ufak bir otu bile e, çok farklı şekilde değerlendirilmişler.
Hmm.
Isırgan otunu mesela bize çılbır yapar yedirirler. O da bu şekilde çıkmış sava- savaş zamanı. Çünkü yiyecek hiçbir şey yok. Isırgan otu toplanmış. Unla bulamaç yapılıp ateşin üzerinde kızartılmış. Evet.
Ne zor zamanlar geçmiş değil mi?
Tabii. Ne zor zamanlar.
Onlardan bize miras aslında bunlar.
Hepsi miras. Hepsi bizim kültürümüz.
En kıymetlisi ne hanımlar biliyor musunuz? Bu. Gösteriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zeytinyağını ekmek banıp yemek en kıymetlisi vallahi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Hadi yiyelim o zaman, değil mi?
Buyurun.
<laughs> Ellerinize sağlık. Biz sarmaları yiyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.